Evet, herkese merhaba. Yeni bir videoyla, J dokuz videosuyla beraberiz. El sallayayım herkese. Ee, şimdi aracımızı sanayiye götürdük. Yıktık, döktük, içini komple temizledik ve bugünden itibaren izolasyonuna başlıyorum. Ee, araç tamamen çok güzel oldu. İç e, direklerini attık, iç tavan güçlendirmelerini yaptık, tavan havalandırmasını koyduk. Dışarıdan denilecek, yerleştirilecek bütün ekipmanları yerleştirdik ve artık izolasyonuna başlıyorum. Ve arkadaşlar şimdi bir önceki videoda bu aracın karavana dönüştükten sonraki satış fiyatını söylemiştim. Yani dört yüz otuz bin liraya satılacağını söylemiştim. Burada küçük bir yanlış anlaşılma olmuş. Beni arayanlar çok oldu. Ee, aracın iç karavan dönüşüm fiyatının dört yüz otuz bin lira olduğunu e, zannetmişler. Hayır arkadaşlar. Yani iç dönüşüm paketi dört yüz otuz bin değil bu araçta. Aracın komple karavan bittikten sonra anahtar teslim fiyatı. Yani araçla beraber, iç yapımla beraber, yani komple e, ilana koyulup satılma fiyatı. Yani komple aracı anahtar teslim dört yüz otuz bin liraya satacağız arkadaşlar. Aracın fiyatı dört yüz otuz bin lira. E, çok arayan oldu. Teşekkür ederim. Videoları da gayet güzel izliyoruz. Short videosunu koydum. O da güzel e, izlenmiş. Çok teşekkür ediyorum. Yani araç bittikten sonra dört yüz otuz bin liraya satışa sunulacak arkadaşlar. E, gayet güzel, gayet kaliteli bir karavan olacak. Şimdi gelip e, alabilirsiniz. Sizin iç, isteğinize göre de iç dizaynı yapabiliriz. Yoksa ben gayet güzel bir şekilde zaten içini dizayn ettim. Güzel bir şekilde e, ürünleri kullanıp karavana dönüştüreceğim. Şimdi e, aracın içine geçelim. İçeride neler yaptık gösterelim ve hangi izolasyon malzemelerini kullanacağız e, onları gösterelim. Çünkü bu izolasyon çok çok önemli. Bakın şimdi şurada dış e, su alımı yerleştirdik burada. E, şimdiden bütün hepsini e, koyduk. Şurada hemen bakın dış duşumuz burada. Buzdolabı menfezimiz burada. Dışarıdan elektrik alım e, yerimiz burada arkadaşlar. Şimdi aracın arka kapıları da çok güzel açılıyor. Açılınca gayet güzel, ferah oluyor. Şimdi şu yerdeki gördüğünüz şu izler, şunlar, hemen bunlardan bahsedeyim. Bunlar yapıştırma e, izleri arkadaşlar. Yani burada kartondan döşemeler var. Bakın göstereyim. Şunların bakın hop elimde kaldı. Bunların yapıştırmalar arkadaşlar. Burada pas yok. Araçta passız, çürükte herhangi bir şey yok. Bunların yapıştırmaları, başka hiçbir şey değil. Bakın hepsi elime geliyor. Bunları sökünce yapıştırma izleri var. Onlar sadece. Şimdi ara-, aracımıza gelelim.
Aracımızın temeli, yani binamızın temeli neyden yapıyoruz arkadaşlar? Bakın şu gördüğünüz devasa plaka yüz yetmişe iki yirmilik plaka, bu su kontrasıdır arkadaşlar. Aracın tabanını, zeminini, temelini su kontrasıyla yapıyoruz. Su kontrasından başka bakın şu oradan görünecek mi? Şu iç yoğunlukları arkadaşlar. İç yoğunluğu çok yüksek bir su kontrasıdır bu. Diğer yaptığım bütün araçlarda, karavanlarda, otobüs karavanda, bir önceki benim şuradaki yeşil siyah karavanımın hepsinin içini su kontrasıyla yapıyoruz. Yani zemin su kontrası olacak. Bütün malzemeler, bütün hepsi vidalanacak şeyler su kontrasına vidalanacak arkadaşlar ve bu sapa sağlam duracak. Şimdi bunun alt izolasyonu yapılacak. İzolasyonun üzerine tabii su kontrası konacak. Buraya montajı çok iyi yapıldıktan sonra şunları da çekeyim. Demirler var. Yapıldıktan sonra e, izolasyon üstüne konulacak, monte edilecek ve bütün her şey bunun üzerine monte edilecek arkadaşlar. Tabii üst kaplama zemini gelecek. Yani temeli budur arkadaşlar. O C B'den, M T F'den, e, Sunta'dan alt zemin olmaz. Bana bir sürü araba geliyor, yıkılmış, dökülmüş, hiç vida tutmamış. Hafif bir nemde suda paramparça olmuş. Ya, araçlar geliyor. Arkadaşlar bakın, şu ürünün üzerine su dökün. Aradan yirmi sene geçsin, ahşabın hiçbir şekilde bozulmadığını görürsünüz. Nem, su, bu şu anda şu su kontrasına işlemez arkadaşlar. O yüzden karavanda su kontrası kullanılır temelde. Yani binanın, ev, evin, karavanın temeline su kontrası koymak zorundasınız ki şu anda yani herhangi bir firmanın su kontrası koyduğunu zannetmiyorum. Çünkü diğerlerine göre pahalı bir ürün. Su kontrasını koyuyoruz arkadaşlar. Su kontrasından sonra yani su kontrasının yani taş gibi ürün arkadaşlar. Su kontrasından sonra bakın duvarlara ve tavana ne koyacağız? Hemen bakın ürünü gösteriyorum. on dokuzluk, on dokuzluk ama ölçtüm. iki nokta bir santim geldi arkadaşlar. on dokuzluk yani yirmi birlik elastomerik kauçuk köpük arkadaşlar. yirmi birlik. Şunun kalınlığına bakar mısınız arkadaşlar? Baş parmağımla aynı kalınlıkta. Benim baş parmağım da bayağı kalınmış. Belki iki nokta birden de daha fazla da olabilir. Yani zırh gibi bir ürün. Bu da alüminyumlu. Alüminyum şu tarafta kalmış. Bakın göstereyim. İç kısımları alüminyumlu. Şimdi tabii ki bizim X P S köpüğümüz. Bu ikisinden arkadaşlar karavan olur. Neden bu ikisinden karavan olur? O köpükler vesaire sıkmalı bir şeyler var. Onlardan arkadaşlar yapmıyoruz. Çünkü çok fazla yanar. Anında yanar onlar. Bakın şurada Neden kullanmamız, kullanmamız gerektiğini zaten açıklıyor. Bakın, yüksek ısı yalıtım değerine sahip olan elastomerik kauçuk köpükler suya ve buhara karşı dirençli. Bakın, suya ve buhara karşı dirençli olmalarının yanı sıra işte U V ışınlarına, zorlu hava koşullarına, yağlara, şöyle yapalım. Yağlara karşı direnç özelliği taşımaktadır. Yüksek esneklik kapasitesiyle kullanım ve montaj kolaylığı sağlayan elastomerik kauçuk köpükler. Bakın arkadaşlar, buraya dikkat edin. Üzerinde mantar ve küf oluşumuna izin vermez. Bakın, yani bununla, bu ürünler mantar ve küf oluşmaz. İçerisi nemli kalsa da, rutubetli kalsa da mantar küf oluşmaz. Özelliğini kaybetmez. Yangın anında alevin yatay ve dikey yönde ilerlemesine izin vermez. Yangına karşı dirençtir diyor. Yani yangını ilerletmez arkadaşlar. O yüzden bu tip ürünleri, aynı ürünün özelliği bunda da var arkadaşlar. Yangın anında bunlar, bu erir. Alevlenmez. Alevlenmez bakın. Erir. Bir de koku yapar. Dersiniz ki aha, bir şeyde yanıyor. Ama asla harıl harıl alev almaz. Erir. O yüzden bu iki ürün kullanılır karavanda. Bakın, karavan normal firmalar ve diğerleri ne yapıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın şu ürünü kullanıyor. Bunu da göstermek için getirdim. Bakın, bu da elastomerik kauçuk köpük. Bu da aynısı arkadaşlar. Bu altı milim. Bakın altı milim varla yok arasında. Bizimki neydi? yirmi birlik. Buyurun. Şunun arasındaki farkı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Biri altılık, biri yirmi birlik. Şimdi bunu alıyorlar. Bu altı milimli. Karavanı baştan soya dayayıp döşüyorlar. İzolasyon yaptık diyorlar. altı milimden şundan bir izolasyon olabilir mi yani? Yani aklımız eriyor mu? Şuna bakar mısınız? İncecik kağıt gibi bir şey. Bunu sadece şu folyolu kısmını şurada görünce her yerde o diyorsun süper oldu. Hayır olmadı. Hiç alakası bile olmadı kara şeyde, izolasyonla. Bununla bu aynı tutmaz arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Bu ürünle bu ürün aynı mı? Bu olsa olsa radyatörün arka arkalığı olur. Radyatörün işte evde arkalığına sıcak geçmesin vesaire diye. Bunu orada kullanırsınız. Ya da şunlara sarmada kullanılıyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi tavan güçlendirmesi yaptık. Bunları anlatacağım. Bakın. Bu kağıtları da böyle sökeceğiz. Şu kağıtları bakın. Böyle sökünce alttan bu yapıştırıcılar çıkıyor. Şu direkleri sarmada kullanılıyor arkadaşlar. Bak bu direkleri sarmada. Arkası böyle boş olan sağlam. Şurayı çift kat e, direkt şey yaptık. E, demirle güçlendirdik arkadaşlar. Sağlam kaynağımızı yaptık. Bak şurada da arkadaşlar şunları sarmada kullanılıyor. Bu. Çünkü çok esnek olduğu için bakın hop yamuluyor.
Bunları sarmada kullanıyoruz. Böyle elin şöyle oval olacak yerler. Mesela buradan hop içeri doğru bir ovallik var. Bu ovallerde ancak direkt kısımlarında kullanılıyor. Başka hiçbir şekilde karavan izolasyonunda altı milimlik böyle ince kağıt gibi şeyler kullanılmaz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bakın, zırh gibi. Bunlar kullanılır. Şimdi bunları nereye uygulayacağız? Tabii ki daha önceden şu şekilde güçlendir, havanını güçlendirdiğimiz araçların işte çatısında, tavanında, yanlarda, altında kullanacağız. Evet, gelelim şimdi yaptığımız güçlendirmelere. Yani aracı dört yüz otuz bin liraya yapacağız diye öyle kısmıyoruz arkadaşlar hiçbir şeyden. Şimdi tavan havalandırmasını e, oturtturduk, monte ettik arkadaşlar. Zaten ben bu tavan havalandırmasını çok çok beğeniyorum. Çok seviyorum. Daha üstündeki jelatini çıkarmadım. Çünkü ısıyı çok çok kesiyor. Çok iyi kesiyor. Bunun sinekliği, perdeliği var. Daha önceki karavan yapımlarını zaten görmüşsünüzdür. Bu e, sinekli perdelikli bu havalandırmayı kullanıyorum. Şimdi yukarıya tavan havalandırması koymak için arkadaşlar her zaman söylüyorum, bunun profilini atmanız gerekiyor. Bakın. Bunu oturtacak, havalandırma için oturtacak profili atmak zorundasınız. Kaynağını yapmak zorundasınız. Saca direkt aracın kendi sacına havalandırma oturtturulmaz. Çünkü bunu yapmak bir iştir, zahmettir, bir masraftır. Para harcarsınız. Bunu yapmamak için alıp saca oturtturuyorlar. Alttan da kapamasını yapıp vidalayıp bırakıyorlar. Saca, aracın kendi üstünün sacına hiçbir şey oturtturulmaz. Ne oturtturacaksınız? Onun profilini çerçeve yapmanız lazım. Güçlendirip ondan sonra içine oturtturmanız gerekiyor. Bakın burayı güçlendirme yaptık komple. Bakın buradan karşı tarafa, buradan buraya ve en son oraya. Komple tavanı güçlendiriyoruz ki herhangi bir sıkıntıda çökmesin. Araca lambiri yapacağız. İzolasyon yapacağız. Bunlar ağırlık. Şimdi hiç böyle güçlendirme yapılan başka bir araç görmemişsinizdir. Bakın burada güçlendirmeye. Burada renkli profil kullandık. Yatay, geniş, ikiye dörtlük kullandık burada. Bakın burada da aynısı. Bunlar pastil arkadaşlar. Bunlar e, renkli profil. Ve şuraya bütün her yere bakın şuralara, niye buralarda Dyson var sizce? Bunlar trim seslerini, titreme seslerini hepsini alıyor arkadaşlar. Buraya getirdiğim sesle aracın böyle e, koltuklu halindeki sesle şimdiki ses arasında dağlar kadar fark var. Araçta hiçbir titreme sesi yok. Çünkü her yere Dyson, her yerde Dyson Çakomastik var arkadaşlar. Şu aralarda da böyle özensiz yapılmış gibi görünmesin. E, geçiyorum, sonra elimdekini de oraya sürüyorum. Hani elimden çıksın diye. Şimdi sürekli paket açıyorum. Burada e, kaç? dört, dört tüpe yakın Dyson var arkadaşlar. Dyson gitti. Bütün hepsini dışarıdan izolasyonu sağlam yapmak için. Daha önce anlatmıştım. İki tüple, tüple komple karavan bitirdiler. Biz de yirmi tüp harcıyoruz diye. Buradan bakın. Hiçbir titreme sesi yok. Hepsini aldık arkadaşlar.
Her şeyini. Küçük yaralı bir yerleri gördük. Onları da hem üstten hem alttan kapattık. Şurada da havalandırma vardı. Onu da kapattık. Buradaki havalandırmayı zaten açtık komple. Buradaki kendi havalandırmamızı koyduk. Yani şu güçlendirmeleri yaptık. Köşe güçlendirmeleri asla eğilme bükülme artık mümkün değil. Ne koyarsak koyalım. İşte karavan bu şekilde olur arkadaşlar. Güçlendirilmesi, tavan güçlendirmesi yapılmış araca karavan olur arkadaşlar. Bu da bir maliyet. O yüzden herkes maliyetten kaçıyor. Buna çok dikkat edeceğiz. Şimdi bu izolasyon malzemelerimizi güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Gayet güzel. Ee, sonra tavan lambiri olacak. Tavanı lambiri yaptıktan sonra yan duvarları da tabii arkadaşlar. Bu, bu sefer yan duvarları da lambiri yapacağız. Tam böyle bir ahşap eve dönüşecek burası. Çok güzel olacak. Şu kısımla banyo yapacağız. Bakın giriş burası zaten. Şu kısımda banyo olacak. Şu şekilde şöyle banyo. Şurada şöyle mutfağımız olacak. Şöyle geçeyim. Su alımımız burada. Burada da şöyle bir U oturma grubumuz olacak. Büyük. Ee, bir şu yandaki karavanım gibi aynen. Burada da masa indikten sonra burasını aynı yandaki diğer kara, önceki karavanım gibi yüz yetmiş beşe iki metre yatma alanı olacak arkadaşlar. yüz yetmiş beşe iki metre. Şimdi ya bir önce bir önceki araba büyüktü. Araç büyüktü, hani uzundu. Bu yandaki iki dokuz, iki bin dokuz model J dokuz arkadaşlar, e, bu araçtan sadece altmış santim uzun. altmış santim uzun, o kadar. Yani bu araç küçük değil. Yani içi, içi uzunluğu küçük değil. İç kullanım alanı arkadaşlar bu araçta şu mutfak tezgahının tam bittiği alandan buraya üç seksen yedi arkadaşlar. üç metre seksen yedi santim bu aracı kullanacağız. İç uzunluğunu üç seksen yedi çok uzundur. Yani ciddi uzun bir alan. yüz yetmiş beşte yapıldıktan sonra yüz yetmiş beş eni olacak. Yani gayet sağlam bir ve geniş ve güzel kullanışlı bir araç olacak. Şurada bir boy dolabımız olacak. Yani mutfak e, banyoyla oturma grubu arasında küçük bir boy dolabı olacak. Yine küçük başüstü dolaplarımız olacak. Şurada küçük bir pencere açacağım. Önlü arka görünmesi için. Mutfağı U yapmayacağım bu sefer. Burada düz olacak. Şu aradaki kullanım alanını biraz daha genişleteceğiz. Aracımız şu anda gayet iyi görünüyor. Şimdi bir arkadaşımız da e, Yorumlarda güzel bir espri yapmış. Hani videoları uzatmanı istiyoruz. Sen niye on beş dakikada hani kısa tutuyorsun gibisinden. Şimdi arkadaşlar uzatıyorum videoları. Çok çok uzun olunca ya herhalde başka bir şey anlatmayacak deyip böyle dört beş dakikada videoyu kapatıp başka yere geçenler oluyor. Şimdi arkadaşlar zaten her anını, her e, saniyesini dolu dolu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü karavanlar e, bu şekilde yapılıyor. Birazcık dolu dolu anlattıktan sonra yapılıyor. Yani şu iç, şu güçlendirmenin ne demek olduğunu, bunların profillerin niye çakıldığını, işte zeminin ne, neden böyle temizlendiğini vesaire, bunların hepsini tane tane anlatalım ki, ya da bunların pas olmadığını, şunların pas olmadığını, şu görüntünün, şunların anlatalım ki alacak olan kişinin de içi rahat etsin. Yani bu gayet güzel, temiz bir şekilde işimizi yapıyoruz. Her anda dolu dolu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve e, karavan yapacak, yaptıracak niyetli olan arkadaşlar hani benimle iletişime geçsin. Şimdi bu araçlara para harcanmadan, para harcanmadan bu işler olmuyor arkadaşlar. Evin, evinize nasıl iyi şeyler almak istiyorsunuz? Bu karavanda da iyi şeyler. Bakın ben Akif Çetin. Bu şeyleri e, iyi işler istiyorsanız, iyi karavan istiyorsanız birazcık e, para harcayacaksınız. Güzel şeyler alacaksınız. Gidip de altına M D F'de Sunta bin lira para harcayacağınıza iki bin lira bir kat daha fazla harcayacaksınız. Bir güzel su kontrası alacaksınız. Bu, bu şekilde e, güzel bir karavan olacak. Şimdi bunun satış fiyatı dört yüz otuz bin lira dedim. Yani dört yüz otuz bin lira günümüzde artık alınabilecek bir şey yok arkadaşlar. Yani ancak motosiklet falan alınıyor. İkinci el çürük çarık araçlar alınıyor. Yani dört yüz otuz bin satış fiyatı olarak çok çok uygun. Ee, yani gidip artık bin beş yüz liraya, bir milyon beş yüz bin liraya artık çürük çarık e, sıfır araçlar satılıyor. O yüzden dört yüz otuz bin lira satış fiyatı e, çok da bir şey değil arkadaşlar. dört yüz otuz bin her şey alınabilir. Aracımızın her şeyi e, çalışıyor. Ben de böyle İstanbul'da Ataşehir'deyim. Şehrin göbeğindeyim ama şurada çok güzel bir sitede yaşıyorum. Ormanlık alanda. Bakın orman gibi bir e, sitedeyim. Şöyle aracın tekrar dışını göstereyim. Şöyle bakın arkadaşlar. İki aracım da burada. Araç gayet güzel oldu. Aynı kaliteyi bunun içine de yapacağım. Gayet güzel olacak. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Artık izolasyonunu yapacağım. Bütün kaplamaları izolasyonu yapacağım. İzolasyondan sonra nasıl yapıldığını son haline tekrardan çekip video olarak sizlere anlatacağım tekrar. Şimdilik videomuzu bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.